Maşallah. Mahallecek göçmüşler buraya.
Ay, geldi gene bunlar.
Kim bunlar kızım? Kızım cevap versene, kim bunlar?
Ya. Ay yine kavga etmeseler bari.
Kavga mı ettiler?
Yani tam kavga gibi değil de az kalsın dün gece giriyorlardı birbirlerine.
Yalçın. Siz gidin, ben Emine ile çıkarım. Sevim abla, hadi Süleyman abi teşekkür ederim.
Çok azimlisin.
Müsaadenizle. Nasılsın?
Nasılım? Tam olarak iki kurşun yemiş gibiyim.
Affedersin, kötü bir soruydu. Gerçekten çok özür dilerim.
Aziz Bey, ben şu an mezarda olabilirdim.
Buna asla müsaade etmezdim.
Bunlar çok büyük laflar. Dikkat edin.
Öyle değil. Neyi kastettiğimi biliyorsun.
Neyse sizinle konuşmak istediğimi sanmayın. Yalçın'la yine kavga etmeyin diye yolladım onları.
Hı.
Müsaadenizle.
Eğer bir şeye ihtiyacın olursa lütfen bana haber ver, olur mu?
Aslında var.
Nedir?
Bir daha karşıma çıkmayın. Lütfen. Hadi Emine.